Olur, basit şey de bana yapma. Sela'yı vereceğiz ya, kimse gelmiyor, bakmıyor ki.
Projemizin ismi Giyilebilir Biyomekatronik İskelet Destek Sistemi. Bizim amacımız nedir? Fizik tedavi gören hastaların hastaneye gitmek yerine kendi imkanları, kendi iradeleriyle istedikleri yerde bir fizik tedavi süreci sağlamak. Şu an günümüzdeki fizik tedavi aşamaları atıyorum hastaların hastaneye giderek doktor tarafından bizzat elinin açıp kapanmasıyla gerçekleşiyor. Şu an el üzerine çalışıyoruz. Biz bunun yerine bir fizik tedavi robotu gerçekleştirdik. Şu an elimdeki son ürün dört çubuk mekanizması kullandık. Gelişme sürecimiz ilk, ilk prototiplerde ilklerle açma kapama işlemi gerçekleştiriyorduk. Bazı kasmalardan dolayı iptal oldu. Şu anki son ürün bu. Çalıştıralım isterseniz.
Evet. Ne kadar sürede yaptınız bunu?
Ürünün ilk başlangıç aşamasından son aşaması altı ay ama şu dört çubuk mekanizması da iki ayımızı aldı.
Evet. E, hastalara ne gibi katkısı olacak?
Tabii şu an dediğim gibi hastalar doktor tarafından ellerinde açma kapama işlemi gerçekleşiyor. İlerleyen seviyelerde tabii boşta bir açma kapama işlemiyle de kimseye faydası olmaz. E M G sensörler, flex sensörler eklenerek hasta belli bir yere kadar parmağını kapatacak. Zorlandığı takdirde robot devreye girerek parmağını tamamen kapatmasını sağlayacak. Tabii e, bu yazılım kısmı da atıyorum üçüncü şahsa göre kimi par- orta parmağını günde tam açıp kapayacak. Kimi işaret parmağını kırk derece açıp kapayacak. Bu işlemlerde kolay ve arayüz programıyla doktor tarafından belirlenip robota aktarılacak. Doktor da bunu reçete şeklinde yazdığı takdirde hasta temin edecek. İstediği zaman istediği yerde verimli bir şekilde kullanacak inşallah.
Türkiye'de ilk sanırım.
Evet.
İsmi neydi aletin?
Giyilebilir biyomekatronik iskelet destek sistemi.
Evet.
Makine ona destek oluyor. Böylece hani e, çok zor bir iş e, şey yardımıyla sağlanmış oluyor. Bu e, ödül aldı. İnşallah bunu seri üretime geçeceğiz mi? E, kaç tane robotunuz var? yirmi robotla yarışacaksınız. E, bilişimde, teknolojide. E, biz de genç bir ülke olarak bu yarışa e, en uygun yerden girmek istiyoruz. E, artan bir ilgi var. Lise seviyesindeki öğrencilerin çok başarılı robotlarını görüyoruz. E, sevindirici bu. E, bu tür yarışmaları ülkenin dört bir yanında yapılıyor. Edirne'de de yapılıyor olması, Edirne'nin bu işe sahip çıkması, Trakya'nın sahip çıkmasından da gururluyuz. E, güzel müsabakalar olacak, renkli fotoğraflar olacak. E, şimdiden bütün katılımcıları tebrik ediyorum. Sağlık alanında, güvenlik alanında, aklınıza gelebilecek hizmet alanında, her alanda robotları daha sık göreceğiz. E, biz bu yarışa e, mümkün olduğu kadar erken yakalamalıyız, e, çözüm üretmeliyiz, farklı sunumlarımızla var olmalıyız.
FizyoTrak adlı fizik tedavi robotumuzun seri üretimine geçmesini talep ediyoruz.